Dolayısıyla manevi çalışmamızda kişinin hastalığını teşhis etmesi, doğasının gerçek anlamıyla nasıl işlediğini görmesi. Ve kendimi daha üst bir seviyeye atmak istiyorsam da daha üst seviyeye çıkmak isteyen insanların arasında olmam lazım. Çünkü ızdırap hayatta her halükarda ıslah getirir. Yani adamın çektiği dünyevi hayattaki tüm ızdıraplar adamın sonuç itibariyle yumuşatan faktörler. Doğanın kanunları, Yaradan'ın kanunları ikisi aynı şey. Doğanın kanunlarına ters yaşadıkça hayat bize karşılık vermek zorunda. Reaksiyon göstermek zorunda. Eğer bir şeyin bozuk olduğunu biliyorsam sebep sonuç ilişkisini anlamaya başladım demek. İnsan kendisini doğanın üstünde sanıyor. Ve bu tümüyle büyük bir saçmalık ve yanılgı, çünkü biz doğaya bağımlı yaşıyoruz.
Herkese selamlar, sevgiler. Mutlu Bey hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Hoş bulduk. İyi günler, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sizlere sormalı.
Mersi, çok teşekkür ederiz. Mutlu Bey, bugüne kadar bazı başlıkları açtık sizinle, inceledik. Şimdi de ufak ufak böyle küçük makalelerimiz var bizim. Alegorilerle dolu. İnsanlar genellikle tüm otantik kaynakları, kutsal metinleri direkt düz mantıkla okuma tercihine girdikleri için çok büyük yanlış sonuçlara ve çıkarımlara varabiliyorlar. Şimdi okuyacağımız temsili bir küçük ufak makale, size bu makaleyle ilgili sorular soracağım.
Evet.
Buradaki alegorilerin aslında ne anlama geldiği noktasında bize yardımcı olmanızı isteyeceğiz sizden.
Olur.
Müsaadenizle ben başlıyorum. Rabaş makale 15. Yukarıdan aşağıya negatif bir şey gelir mi? Makalemiz. Ben gene bunu okumak isteyenlere açıklama kısmına koyacağım ve linkini de oraya paylaşacağım. Önemli olan gerçek hastalığın ne olduğunu bilmektir. Şöyle ki, uzman olmayan bir doktora kıyasla büyük bir uzmana ödediğiniz büyük meblağ hastalığın tam olarak ne olduğunu belirlemek içindir. Buna göre negatif olarak kabul edilen kusuru belirlemek yine de olumludur. Yani hastalığı bilmek aslında bir düzeltmedir. Çünkü kişi artık neyi düzelteceğini biliyor. Bu yüzden hastalığı bilmek hastalığın iyileşmesinin bir parçasıdır. Çünkü hastalığın nedeni bilinmeden hastalığı iyileştirmek imkansızdır. Şimdi bu makale ile ilgili size bazı ufak sorularımız olacak. Burada hastalığı doğru teşhis etmek neden önemlidir? Ve kim teşhis edecek? Kişi kendisi mi bir başkası mı? Buradaki hastalık nedir?
Şimdi maneviyattan bahsediyorsak tek bir <laughs> hastalığımız var. <laughs> O da egoizmimiz. Yani hep kendimizi önce düşünmek.
Evet.
O yüzden bu hepimizin ortak hastalığı. İnsanoğlunun kötü yaratılışının, kötü doğamızın özü bu.
Evet.
Herkes kendini önce düşündüğü zaman belli ki hepimiz herkese zarar veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla manevi çalışmamızda kişinin hastalığını teşhis etmesi, doğasının gerçek anlamıyla nasıl işlediğini görmesi. Çünkü sokaktaki insan bunun üzerine çalışmadığı sürece doğasının kötü olduğunu görmüyor. Anlamıyor da, öyle bir zaten düşüncesi de yok. Sanıyor ki ben iyiyim, kimseye zararım yok. O şekilde bir hayat yaşıyor. Ama bu tümüyle yalan. Tümüyle gerçek dışı. Sadece gözleri kör olduğu için. O yüzden burada <laughs> birkaç şeyi düzeltmesi, gözlerimiz mi kör, kulaklarımız mı sağır, tüm hislerimiz mi bozuk, bunların hepsi esasen bozukluğumuzun içinde diyebiliriz.
Peki kim teşhis edecek bunu Mutlu Bey? Kişi kendisi mi bir başkası mı?
Kişi. Tabii. Yo, yo. Manevi çalışmadan bahsederken kişi kendi gelişiminin içerisinden bunları görmeye başlıyor. Zaten maneviyat ne demek? Gelişiyorum demek. Kendi gelişimim, yani yavaş yavaş olgunlaşıyorum, büyüyorum ve gerçeği görmeye başlıyorum. O yüzden içinde bulunduğum koşulları görebiliyorum, analiz edebiliyorum. Bunları nerede düzeltilmesi gerektiğine yönelik bir bakış açım oluşmaya başlıyor. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu yaklaşımımda, doğamda, niteliklerimde nasıl bunları yanlış kullandığımı anlayabilecek, görebilecek bir kıvama geliyorum. Burada tümüyle bireysel bir iç çalışmadan bahsediyoruz.
Peki ben bir tane yastık alsam, burada Torosların tepesine gitsem, orada otursam, bu ilk çalışmayı yapsam, bu hastalığımı teşhis edebilir miyim yoksa farklı bir koşul mu lazım bana bunun için?
Hmm, hmm, hmm. Yo, hiç hastalığın ne olduğunu bile göremezsin. Eğer kendimi toplumun dışına koyarsam, diyelim dağın başına çıktım. Kendimi dediğin gibi orada bir kulübeye kapattım ve orada yaşıyorum. Tam tersine kendini insan seviyesinden alıp iyice aşağı bir seviyeye getirirsin. Çünkü insan seviyesinden kimseyle bir bağın yok. Dolayısıyla insanla insan arasındaki bağa yönelik hiçbir izlenimin olmadığı için insanla insan arasındaki bağda neyi düzelteceğini bilemezsin. Eğer gideceksem, dağların, çiçeklerin, hayvanların, ağaçların arasında oturacaksam kendimi hayvansal, bitkisel seviyeye, hatta taş seviyesine indirgemiş oluyorum.
O zaman çevre faktörü burada kişinin eğer teşhiste kendisini katacaksa bir stetoskopu gibi, bir röntgen cihazı gibi aslında çalışıyor diyebilir miyiz Mutlu Bey?
Tabii çevre öyle çalışıyor ve çevre insanlardan oluşmalı. Çünkü yaratılışa baktığımız zaman bir piramit görüyoruz, öyle değil mi?
Evet.
En alt geniş tabanda cansız seviye var. Sonra bitkisel, sonra hayvan, sonra insan.
Doğru.
Dolayısıyla insanın daha da üstüne çıkmak istiyorsam, maneviyatla üst bir bilinç edinmek istiyorsam, minimum içinde bulunmam gereken seviye insan seviyesi, insanlarla yani. Ve kendimi daha üst bir seviyeye atmak istiyorsam da daha üst seviyeye çıkmak isteyen insanların arasında olmam lazım. Bırak dağlara, taşlara çıkıp çiçeklerin arasında oturup <laughs> kendimi teşhis etmeyi.
Doğru.
<laughs> Doğru teşhis. Orada hiç teşhis diye bir şey yok. Orada sadece kendini sakinleştirmeye çalışırsın.
Doğru.
Şunu da söyleyeyim, eklemek isterim. 21. yüzyılda ister dağın başına çıkın, ister herhangi bir yere gidin. Kalıcı bir sürede kendinizi de sakinleştiremezsiniz. Oradan er ya da geç çıkıp tekrar ne diyeyim artık curcunanın içine girmek zorunda hissedersiniz kendinizi. Sonsuza kadar orada kalamazsınız.
Doğru.
Denemesi bedava.
Doğru. Makalede uzman bir doktora para ödemenin faydasından bahsediyor. Uzman bir doktora para ödemeyle burada hangi alegoriden bahsediliyor?
Hı.
Burada ne anlatılmak isteniyor?
Yani yani kişi şöyle yapması lazım.
Fazla para.
Çalışmayı doğru yapabileceği bir yere gelmesi lazım ve oraya yatırım yapması lazım. Yatırım yapması dediği yani para ödemesinden bahsetmiyor orada.
Yani bedel. Evet, evet.
Eğer bir yerde gelişmek istiyorsam kendimi o safhada gelişmiş insanların arasına sokmam lazım. Herhangi birisine gidemem diyor yani. Uzmana gitmem lazım diyor. Ve uzmanın yanında çalışmam lazım diyor. Yani buna zaman, çaba, emek, yani buna bir yatırım yapmam lazım diyor.
Evet. Biraz da kendisini dostlarına ya da o sevdiği koşa pasifize etmesi de böyle bir bedel olabiliyor mu acaba?
Tabii, tabii, tabii. Çünkü kendisini pasifize ederek, arzularını pasifize ederek bir bedel ödüyor işin açıkçası.
Peki gene makalede bahseden negatif olarak algılanan bir kusuru belirlemek neden olumludur?
Çünkü neyi düzelteceğimi anlarsam bu beni yavaş yavaş daha üst seviyelere çıkarmanın yolu. Eğer içimdeki bozuklukları teşhis edemezsem, düşünsene Allah korusun bir kanser hastası var ve kanser olduğunu bilmiyor. Lay lay lom yaşıyor ve içinde bir arıza, bir acı, bir şeyler oluşana kadar haberi yok.
Evet. Doğru.
Ve ondan sonra gidiyor ama çok geç.
Doğru.
O yüzden teşhis çok önemli.
Zaten doktorlar da teşhis olmadan da teşhise yönelik o ilacı da yazamıyorlar. İlaç teşhise özel yazılıyor.
Aynen. Aynen.
Hastalığı bilmek düzeltmeden bahsediliyor. Hastalığı bilmek bir düzeltmedir diyor. Hastalığı bilmek neden bir düzeltmedir? Ve düzeltme ne demektir?
Çünkü ne yap? Çünkü şifasını biliyorum artık. Eğer bir şeyin bozuk olduğunu biliyorsam sebep sonuç ilişkisini anlamaya başladım demek. Sebep sonuç ilişkisini anlamaya başlamak demek neyi yapmayı durdurmam gerektiğini anlamak demek. O yüzden işin yarısını hallettim demek. Diğer yarısı artık o şekilde davranmamak koşuluna kendimi getirmek. Bunun için de çevreyi kullanmam lazım. Çünkü kişi tek başına kendi arzularına karşı koyamaz.
Mutlu Bey, o zaman burada çevremiz bizim hem teşhisimizi koymak için bir araç hem de hastalığımıza ilaç gibi bir konumda mı bulunuyor?
Tabii toplum doğru kullanırsak toplumu, doğru bir toplum olursa toplumun sadece varlığı kişinin kendi kendisini regüle etmesine yetecek bir güç. Eğer toplum doğru ise, toplum doğru değilse o zaman kanunlara ihtiyaç var. Kanunlara, hapishanelere, ceza sistemine ihtiyaç var. Ama normal, ideal, gelişmiş bir toplumda toplum bireyi regüle edecek bir güce sahip olması lazım. Eğer öyle olursa kişi her zaman toplumun ahengine göre gider. Hemen fark eder neyi yapması lazım, neyi yapmaması lazım.
O zaman burada tam bu sizin söylediğiniz bu açıklamaya göre hastalığın nedeni bilinmeden onu iyileştirmek mümkün mü kişinin dışındaki toplum?
Yo yo, mümkün değil. Yani görmediğim bir şeyi düzeltemem. Mümkün değil. Bu sebepten dolayı dışarıdaki insan kendini kötü sanmıyor hiç.
Evet.
Diyor ki ben iyi bir insanım diyor. Bak diyor. Görüyorsun insanlar nasıl konuşuyor dışarıda.
O zaman burada dışarıdaki tüm bunları ıslah etmek için kullanılan düzenler, yasalar, cezalar hastalıkları tedavi yerine onları semptomatik diyorlar ya, semptomlarını geçiriyor. Semptomatik yani direkt tedaviye yönelik değil, böyle belirtilerini kaybetmeye yönelik gibi mi oluyor o zaman dışarıdaki yasalar?
Yok yani insan olarak kurduğumuz bu yasal sistemde. Tamam, diyelim ki topluma karşı yanlış bir şey yaptım. Toplum da beni cezalandırdı ve hapishaneye attı. Bu bir ıslah değil. Bu sadece zararlı bir şeyi toplumdan ayırmak.
Evet.
Ama bu adamı ıslah etmez.
Anladım. Yani bir cerahatlı, iltihaplı bir bölgeyi oradan dışarıya atmak ya da sınırlayıp çevrelemek gibi bir şey o zaman.
Aynen. Yani ıslahın parçası diyebiliriz ama adamın bilinçli yaptığı bir ıslah değil. Çünkü ızdırap hayatta her halükarda ıslah getirir. Yani adamın çektiği dünyevi hayattaki tüm ızdıraplar adamın sonuç itibariyle yumuşatan faktörler. Katılığını yavaş yavaş yumuşatan faktörler olduğu için her halükarda ıslaha yönelik çalışıyor. Ama gerçek anlamıyla bir ıslah diyemeyiz.
Peki toplumun ve insanlığın hastalığı ile kişinin hastalığı arasında bir ilişki var mıdır? Bu nasıl bir ilişkidir varsa?
Şimdi hepimizin doğası aynı. Çünkü hepimiz insanoğluyuz. O yüzden hepimizin yaratılışı itibariyle doğası haz alma arzusu ve bunu da egoistçe tatmin ediyoruz. O yüzden tüm insanoğlu olarak hasta ruhluyuz diyebiliriz.
Egoist ve bencil ve hasta ruhlu.
<laughs> Tabii hepimiz hastayız. Evet, hepimiz hastayız. Problemimiz hasta olduğumuzu görmemek. Yani görsek hastalığımızı ve bize nasıl bir bedel ödettiğini böyle görürsek o zaman diyebiliriz ki ya bu doğam iyi bir şey değil ve buna fren koymam lazım. Öyle bir anlayışa gelebiliriz. Ve hayat bizi şüphesiz getirecek, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ama daha var oraya. Daha yani yakın değiliz oraya. Bu önümüzdeki 10 yıl insanoğlu için iyi bir analiz süreci olacak.
Evet. Bir önce
Ama hı hı, daha yani yaşadıklarımızdan, Covid'den beri yaşadıklarımızdan maalesef doğru sonuç çıkaramadık insanoğlu olarak. Bireysel olarak manevi çalışmamızda çıkartıyoruz. İnsanoğlu olarak çıkartmadık. O yüzden problemler var daha gelecek başımıza.
tam o araya girerken işte onu söyleyecektim Mutlu Bey.
Hı hı.
Yani siz bir önceki programlarda bu doğal felaketlerin ve yaşanan tüm bu süreçlerin, depremlerin, doğal felaketlerin, yani pandemi bazındaki felaketlerin aslında insanlığın egoistliğinin karşı doğanın verdiği bir tepki olduğunu, cevap olduğunu, bir düşünün, yani teşhiste, tedavide bir sarsma olduğunu söylemiştiniz.
Hı hı hı. Tabii. Hı hı, tabii. Tabii o zaten öyle olmak zorunda. Çünkü şimdi insanın problemi, insan kendisini doğanın üstünde sanıyor. Ve bu tümüyle büyük bir saçmalık ve yanılgı. Çünkü biz doğaya bağımlı yaşıyoruz.
Evet.
Doğa olmasa biz var olamayız. Dolayısıyla biz entegre, integral bir sistemin içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla sistemin parçasıyız biz.
Evet.
Ve sistemin işleyiş akışına, doğanın kanunlarına, doğanın kanunları, Yaradan'ın kanunları ikisi aynı şey. Doğanın kanunlarına ters yaşadıkça hayat bize karşılık vermek zorunda. Reaksiyon göstermek zorunda. Nasıl gösterecek bize? Virüsler, hastalıklar, doğamızın ne bileyim patlamalarıyla yaşadığımız şiddet olayları, savaşlar, her türlü hastalık, pandemi, deprem, bunların hepsi egoistik doğamız arttıkça daha da artıyor.
Evet.
Madde bağımlılığı, giderek çok sayıda artan intiharlar, bunların hepsi doğaya adapte olamamanın içimizde ortaya çıkarttığı çatışmadan kaynaklanan sonuçlar.
Evet.
Bu çatışmayla doğru bir şekilde o yüzden herhalde Yaradan'ı da anlayamıyorlar. Çünkü doğa yasaları üzerinden Yaradan üzerimize işliyor.
Evet, evet. O yüzden dışarıdaki adam da ne kadar dini vecibelerinin içerisinde olsa da Yaradan'la, Yaradan'ın kanunlarıyla, doğayla, hayatla hiçbir alakası yok mekanizmayla. Tümüyle bambaşka bir hayal aleminde yaşıyor. Gerçeklikten tümüyle kopuk.
Zaten sembolik olarak şu şekilde görüyorum ki alegori yapacağım Mutlu Bey. İnsanlar çok dua ediyorlar böyle işte Yaradan'ım elimi ateşte yakma, Yaradan'ım elimi ateşte. 1000 yıl dua ediyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, ritüeller yapıyorlar. Yakacak o ateş. Yani istediğimiz kadar istediğimiz ritüeli yapalım, istediğimiz duayı edelim, istediğimiz mistik fıstık şeyleri yapalım. O ateş elini koyduğun zaman elimi yakacak kanun, kural.
Evet.
Birçoğumuzun doğası aslında isteği Yaradan'dan böyle imkansız, yani yasayı kural tanımaz bir şekilde hiçe sayarak aslında yaklaşımla bir şeyler isteniyor.
Hı hı.
Ya da akıntının tersinde yüzerek nehre kızıyor, niye beni yoruyorsun diyor.
Evet. Evet, aynen öyle. Küçük çocuklar gibiyiz. Yani hayatın nasıl işlediğini bilmiyoruz, nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Dolayısıyla bilmediğimiz için hayat karşımıza olumsuz zor koşullar getirdiği zaman da başlıyoruz depresyona girmeye, ağlamaya, bağırmaya. Tam, tam küçük çocuklar gibiyiz. Yani kafamız hayatın işleyişine basmadığı sürece kendi doğamızın doğanın akışıyla uyumsuz olduğunu anlamadığımız ve bunu nasıl mutabakata getireceğimizi öğrenmediğimiz sürece mecbur insanoğlu ızdırap çekmeye. Mecbur. Ağlayacak o yüzden bir şey de yok işin açıkçası bizim açımızdan da.
<laughs> Doğru.
Sokaktaki adamın hayatı öyle.
Peki son iki sorumuz Mutlu Bey. Kendi hayatımızda bu prensipleri nasıl uygulayabiliriz? Nereden başlayabiliriz? Bu hastalığımıza teşhis katarken ve tedavi yolunda kendi iç çalışmamızı yaparken nasıl bir izlenim ve yol izlemeliyiz?
Öncelikle hepimiz frene basıp öğrenmeye başlamamız lazım. İlk yapmamız gereken şey sağa sola koşuşturmayı bırakmak. Ve doğamızı, sebebini, sonucunu nasıl işlediğini öğrenmek. Bunu öğrenmediğimiz sürece kendimizi anlayamıyoruz demektir. Kendimi anlamadığım sürece başıma gelen olayların sebebini, sonucunu bir araya getiremem. Getiremediğim için de depresyon, zivanadan çıkmak ve her türlü sinir, asabiyet krizi gibi şeylere mağdur kalıyorum. Ondan sonra hayata lanet ediyoruz. Oturup önce öğrenmemiz lazım. Adam ne? Doğası ne? Hayat adamdan ne istiyor? Ve dolayısıyla kendimi buna yönelik nasıl dengeye getirebilirim? Bunları bilmeden hayatta başarılı olamayacağız insanoğlu olarak. Mümkün değil. Sadece birbirimizi öldürmekte başarılıyız. Başka hiçbir şey de değil.
Doğru. Bu metnin günümüzdeki yaşamımıza ne gibi katkıları olabilir? Biraz önceki okuduğum bu metni ve bunun gibi metinleri okudukça insanlar içindeki bu alegorileri çözdükçe, burada daha işte akıl meleikelerini biraz daha kullandıkça ve mum gibi düşün biraz daha parlamaya başladıkça ne gibi katkıları olacak?
Hı. Ama yeni başlayanlar için pek bir katkısı olmaz bunun. Çünkü anlamaz neden bahsettiğimizi. O yüzden kişinin konumuna bağlı. Eğer yeni başlayan birisi ise, henüz herhangi bir şeyi bilmiyor ise konuyla ilgili böyle A, B, C'den başlamamız lazım. İlk o adımlardan. Bunun için zaten eğitim merkezimiz var bildiğin gibi.
Evet.
Ve o eğitim merkezinde A, B, C nedir, ne değildir yavaş yavaş kişi başlayarak çalışabilir. En mantıklısı da o zaten. Yani her şeyi bir sıfırdan almak. Yani beyaz bir sayfayla, tertemiz bir sayfayla başlaması lazım kişinin. Ondan sonra bu makaleler ilerledikçe kişi içinde bulunduğu koşullara göre kendisini ilerletmesine yardımcı oluyor. Çünkü yeni bir anlayış katıyor.
Ve aynı kafaya sahip, bu şekilde bunları anlamaya çalışan kişilerin içinde olmalı ki en azından o çerçevede röntgenini, MR'ını çok daha iyi çekebilsin.
Tabii. Tabii tabii, yani eğer bir bilim adamı olmak istiyorsam gidip de ne bileyim futbolcularla takılmıyorum ya da gidip de bir kıraathanede vaktimi geçirmiyorum. Öyle değil mi? Çünkü orada bilim adamı olmayacağım bariz yani.
Doğru.
Akıllı adam olmak istiyorsam akıllı adamların yanında olmam lazım.
Mutlu Bey, ağzınıza, dilinize sağlık. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Son olarak bu makalenin de ışığında son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı dinleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim. Hepimizin gelişimi için en önemli olan şey çevre. Ve eğer insan seviyesinde gelişmek istiyorsak o gelişimi arzulayan insanlarla birlikte oluşturduğumuz bir çevrede ortak bir yaklaşımla, karşılıklı bir yaklaşımla gelişebiliriz ancak. Bu kendimizi anlamamızı sağlayacak, içinde bulunduğumuz koşulu anlamamızı sağlayacak tek koşul. En büyük etken diyelim. Tek etken değil ama en büyük etken. O yüzden kişinin maneviyatta ilerlemek için öğrenmeye başlaması ve doğru çevrenin içerisinde öğrendiklerini uygulaması kendisiyle ilgili doğru izlenime gelebilmesi için tek koşul. Başka hiçbir koşul yok. İstediğini <laughs> deneyebilir. İstediği 4000'den fazla metot var dünyada. İstediğinizi deneyebilirsiniz. Bu koşullar olmadığı sürece ilerleyiş olmaz.
Çok teşekkürler. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar Mutlu Bey.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Sağ olun.